Selamlar YouTube ahalisi, kanalıma hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız ben Ezgi Efsa. Bugün sizlerle birlikte Barbara Palvin'in tarzını değerlendireceğiz. Barbara Palvin'i tanıyorsunuz. Zaten Türklerin tanıdığı böyle en popüler modellerden bir tanesi. Bir diğeri Gigi Hadid ya da Kendall Jenner olabilir. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Bu arada izlediğim videonun tamamını, yani inceleme yaptığım videonun tamamını alttaki açıklamalar kısmında belirtiyor olacağım. Başlayalım. Evet. Hi Vogue diye başlıyor. Yani şimdi kapaktan oldukça iddialı gözüküyor giydikleri. Giydiği parçaları beğendim. Şimdi onları tek tek günler halinde inceliyoruz. Pazartesi. Oldukça bol bir pantolon ve sade bir üst tercih ediyor Barbara burada. Bu kombine iş kıyafeti adını vermiş. On the job, working. Bayağı klasik bir görünüm bu arada. Ama ceketin ve pantolonun oversize olması çok hoşuma gitti. Çünkü çok tarz duruyor. Zaten modeller hep bu şekilde bol kıyafetler tercih ediyorlar. Bu da oldukça oversize bir tarz. Bence gayet şık, sade ve rahat gözüküyor. Salı gününe geldik. Salı günü iki farklı kombin var. Los Angeles ve Hungary. Bu Hungary görünümüymüş, öyle söylüyor. Oldukça basic, crop bir tişört ve altına da bayağı bol kumaş bir pantolon tercih ediyor. Pantolon aslında bir önceki kombine çok benzettim. Rahat loafer tarzı ayakkabılar tercih ediyor. Üstüne bir hırka atıyor şimdi. Gerçekten bilemedim yani buna ne tepki vereceğimi. Çünkü hırka böyle aşırı vintage, aşırı eski ve de kombini bir anda 30-40 yaş bandına çekti. Ben çok beğenemedim bu görünümü. Bunun için de bayağı mutlu aslında. Tam babaanne kombini yaptığı için Barbara burada babaannesinin kendisine verdiği bir öğüdü hatırlatıyor. İşte babaannesi Barbara'ya her akşam yatmadan önce bir bardak süt iç dermiş. O da bunu hatırlatıyor burada. Çünkü gerçekten o hırka tamamen o havaya soktu şu anda onu. Biliyorum yani. Los Angeles look'una geçtik.
Los Angeles'ta her 10 kişiden biri böyle sanırım. Çünkü çok benzer şeyler giyiyorlar modeller. Yine crop bir süveter, ceket, tweed ceket, altına böyle kısa mini etek ve de uzun boğazlı botlar tercih ediyor. Aslında ben renk uyumunu sevdim ve diğer babaanne görünümüne kıyasla bu oldukça güzel bir görüntü. Botlarını çok beğendim. Los Angeles look'unu ben Hungary look'una tercih ederim kesinlikle. O da diyor zaten kararınızı seçin. Los Angeles mı yoksa Hungary mi diye. Biz kesinlikle Los Angeles diyoruz. Babaanne kombinini hiç beğenmedim. Çarşamba gününe geldik. Siyah böyle bayağı seksi bir elbiseyle geliyor Barbara. Date Night Look adını vermiş buna. Barbara burada bir saat boyunca Dylan'dan bahsediyor, sevgilisinden bahsediyor. Elbise güzel ama altına giydiği sandaletler felaket bence. Bilemedim. Çok kötü gözüküyor. Belki buna sivri burunlu deri botlar tercih edebilirdi. Bağcıklı böyle bir sürü bağcığı olan botlar tercih edebilirdi. Bence öyle daha güzel olurdu. Siz nasıl düşünüyorsunuz bilmiyorum. Ama Date Night Look'unda Barbara bayağı bir havaya giriyor arkadaşlar. Sürekli her yere bu şekilde kalpler yapmaya başlıyor. Bu aralarda çok iyi giden bir ilişkisi var. Sürekli Dylan'dan bahsediyor. Tam aşko kuşko modunda şu aralar. O yüzden bir saat boyunca bu elbiseyle birlikte pozlar veriyor. Sanki bir dergi çekimindeymiş gibi. Evet. Elbise aslında bu şeyleri olmasa, kesik detayları olmasa gayet dümdüz bir elbise. Dümdüz triko bir elbise. Ama onu güzel yapan bu kesik detayları olmuş. Farklı ve güzel yapıyor. Aslında bu kombinde kararsızım. Ne düşüneceğimi bilemiyorum. Bir tık fazla uzun ve de altındaki terliklerle felaket duruyor. Bunlar Zara terliği gibi birazcık. Evet, bir saat boyunca bize bu elbisenin güzellemesini yapıyor. Ama dediğim gibi karar veremedim bu elbise hakkında ne düşüneceğimi. Yorumlar kısmında siz de belirtebilirsiniz. Sevelim mi nefret mi edelim bilemedik. Sürekli kalpler. <laughs> Bu elbiseyi sanırım çok seviyor. Bir saat anlattı. Biraz ilerletmek <laughs> istiyorum.
Evet, date night look. Kararsız kaldık. Ortalama bir kombin bence. O zaman Perşembe'ye geçelim. Perşembe günü benim en sevdiğim gün oldu. Gerçekten çok güzel duruyor. Yani aslında basic bir jean ve üzerinde yine basic bir tişört var. Ama o kombini tamamlayan parça kesinlikle şu kürk detaylı kahverengi ceket. Çok güzelmiş gerçekten. Çok beğendim. Biraz böyle Bershka ve Stradivarius'ta bulabileceğiniz tarzda bir üst bu. Yani Barbara'nınkini değil ama onunkine muadil parçaları bu mağazalarda bulabilirsiniz. Bu kombini beğendim ben. Pantolonun fiti çok güzel bu arada. Ben böyle mom jean tarzı bol kalıplı pantolonları çok seviyorum. Bir de gözlük attı Barbara. Bir de şöyle göz kırptı gözlüğüyle. Yine bir sürü pozlar yapıyor şu anda. Ama beğendim bu kombinini. Gerçekten hani şu ana kadar bütün bu günlere nazaran şu an çok stil ve tarz duruyor. O yüzden Perşembe kombinini beğendim. Cuma günündeyiz. Böyle Barbara bu şekilde penguen gibi yürüyor. Çünkü burada anlatmak istediği şey pantolonun çok ses çıkardığı. Alt yazılarda görebilirsiniz eğer videonun tamamını izlerseniz. Pantolon böyle asker yeşili gibi. Güzel bir pantolon. Böyle zımba ya da böyle çıt çıt detayları var pantolonda. Bu pantolondan ben Trendyol Milla'da bulmuştum. Hatta çıt çıtları açılabiliyordu belli bir seviyeye kadar. Evet, bayağı güzel bir üst giymiş üstüne. Sırt detaylı. Üzerinde böyle şurasında leopar tarzı bir desen olan deri bir ceketle de kombinini tamamlamış. Bence bu kombini de gayet iyi duruyor. Tarz ve hani şık gözüküyor. Özellikle o asker yeşili pantolon ve deri ceket harmanlamasını ben çok beğendim. Altta yine botlar var muhtemelen. Düz botlar. Ve de hani çanta da güzel bu kombinde. Beğendim. Gayet güzel ve şık gözüküyor. Cumartesi bence biraz tekrara düşmüş. Çünkü yani dün de böyleydi. Yani Friday kombini de bu şekildeydi. O yüzden bence tekrara düşmüş. Yine üstünde çok tatlı bir top var. Beğendim onu. Özellikle şuradaki detayları çok hoş bence. Pantolon da çok hoş. Bu sene Koton'un Afra Saraçoğlu'yla işbirliği vardı ve oradaki böyle desenli jeanlere benziyor pantolon. Yani onlara muadil. Beğendim gayet. Evet, ceketi attı üstünden böyle bir.
Bence de ceketi atması gerekiyor üstünden. Çünkü o üstündeki triko top gerçekten çok güzel. İnanılmaz güzel. Farklı böyle kombin tüyoları veriyor. Ceketi Prada bu arada. Gayet güzel. İki farklı görünüm sunuyor. Ama bilmiyorum, bu kombinde ilgi çekici tek şey o üstündeki top. Onun dışında çok wow dedirten bir şey yok burada. Ama yine hoş gözüküyor diyebiliriz. Pazar gününe geldik. Artık bu kombinlerinin sonuncusuydu. Bence bu da gayet güzel olmuş. Böyle çok spor ve şık. Bu kombini şey olarak adlandırıyor. Benim uçuş kombinim. Jet fit. Uçuş kombini. Bu botlar çok güzel bu arada. Yine Bershka ve Stradivarius'ta muadillerini bulabilirsiniz. Böyle silikon tabanlı botlar. Bence çok güzel. Üstünde böyle aşağıları böyle lastikli, paçaları lastikli bir eşofman var. Onun üstünde bir crop var. Onun üstüne böyle sanki gömlek ve ceketin birleşmiş hali olan bir parça var. İkisi ayrı parça değil galiba. Ya da ayrı parçalar, bilmiyorum. Ama bayağı güzel duruyor. Hepsini çok güzel harmanlamış. Çanta belki biraz bu kombine uygun değil ama bu çantanın işlevi de büyük bir çanta olmasıymış. Uçuşta ihtiyacı olan her şeyini bu çantaya koyuyormuş. Bence güzel görünüyor. Şık bir uçuşa hazır. Evet, bir de ayıcık çıktı. Diyorum ben size bu aralar tam aşko kuşko modunda diye. Adı neymiş? Bir de adı olacaktı. Gilbert. Evet. Pandamızın adı Gilbert. Evet. Uçuş kıyafetinde beğendik. Son olarak artık Victoria's Secret tarzı saten pijamalarla karşımıza çıkıyor ve de Gilbert koltuğunun altında. Evet. Barbara Palvin'in kıyafetleri bu kadardı. Sanırım ben en çok hangisini beğendim? Thursday, Perşembe günkü kombini çok beğendim. En beğenmediğim kombin de hangisi oldu? Salı gündeki bu Hungary babaanne kombini oldu. En beğenmediğim kombini.
Sizler hangi kombini çok beğendiniz ya da en nefret ettiğiniz kombini hangisi oldu? Yorumlar kısmında bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada bu videonun tamamına ulaşmak isterseniz eğer Vogue'un linkini de size bırakıyor olacağım. Bu gibi videoların devamı gelsin istiyorsanız lütfen bana yazın. Farklı insanların farklı kombinlerini inceleyelim birlikte. Farklı bir şey denemek istedim bugün. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın sevgili arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.